Tarla alacak olanlar dikkat, bu videoyu izlemeniz faydanız olacaktır. Beğendiğiniz bir tarla var ya da yatırım için ayırdığınız bir miktar paranız var ve siz bu parayı tarla alarak değerlendirmek istiyorsunuz. Merak etmeyin, tarla yatırımı en çok kazandıran, paranızı en çok koruyan geleneksel güçlü bir yatırım ama doğru yerde, doğru lokasyonda yapılırsa bu durum tarlanın bulunduğu konuma göre değişir tabii ki. En önemli faktörlerden biri de tüm gayrimenkul yatırımlarında olduğu gibi konumdur. Ancak konum ön plana çıktıkça alacağınız tarlanın, yapacağınız yatırımın fiyatı da artıyor haliyle. Bu kısım zaten bütçenizle ilgili. Bir diğer husus ise ulaşım olanakları ve yol cephesinin olması. Eğer almayı düşündüğünüz tarlaya ulaşabilmek için bir yol yoksa karar vermeden önce tarlaya geçit hakkıyla ilgili bir araştırma yapmanız gerekiyor. Herhangi bir tarla yola yakınlığı ölçüsünde değerlenecektir. Şayet tarımsal amaçlı bir yatırım yapacaksanız sulama, elektrik, arazinin eğimi, iklim şartları ve potansiyel ürün verimliliği gibi teknik özellikleri de araştırmanız gerekiyor. Ayrıca toprak analizi ve taban suyu ölçümünü de muhakkak yaptırmalısınız. Tarla yatırımı şirketlerin de sıkça başvurduğu bir yatırım türü. Tarımsal üretimin her geçen gün önem kazandığı tüm dünyada üretim alanları sınırlı olduğu için artan nüfus ihtiyacını karşılamak amacıyla yeni tarım teknikleri de geliştiriliyor. Bu nedenle tarıma yönelik ileri teknoloji uygulama sahaları, tarımsal organize ihtisas bölgeleri ve yerel, ulusal ve uluslararası tarım proje alanlarının yerlerini takip etmek, bu alanlar içerisinde ya da yakınlarından yatırım yapmak tarla yatırımı açısından çok isabetli bir tercih olacaktır. Ancak doğru karar verebilmeniz için alanında uzman bir gayrimenkul danışmanından, bir profesyonelden mutlaka destek almanızı öneriyorum. Bazı şeyleri sonradan düzeltmek çok daha zor oluyor. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.